Bu hayat bana soba çırptırdıysa size neler yapmaz arkadaşlar. Şöyle poşetin içine çırpıyorum. Bakın neyle çıkan şeye. Demek ki soba nağdan dokmuş ya.
O kadar tüttüğü kadar varmış ya.
Vallahi bir kulleyi temizledim mi güzelce. Şimdi sobaları, sobalarını temizliyorum. İçeride de gösteremem sonra. Tarlamı sürüyor arkadaşlar.
Buradan görünüyorum ki dur diyeyim. Öyle.
Emoş da abisine bir kahve yaptı. Abisi de kahvesini içti canlar.
Ne baba?
Sobayı da kuralım, öğlen yemeğini yerken görüşelim.
Burada daha tüten varmış.
Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben bugün arkadaşlar sobayı çıkarttım. Bu güzel çırpacağım sobayı. Çıkmadan önce de şu evi temizleyeyim. Yazık Emoş nasıl temizlesin arkadaşlar. En iyisi elimle bir şey diyeyim. Elimle olsam ayıp olur mu? Olmaz herhalde. Siz de artık bizden oldunuz. Olmayacağını umut ediyorum. <laughs> Vallahi şöyle sileyim. Yani bir görseniz dün evin her yeri dumanıydı. Ya kulleye bir şey düştü. Ya da yani bilmiyorum ne olduğunu ama yarın bura niye portakal yapıştırmış bunlar. Daha duvarlarımızı da sileceğim bugün. Vallahi Emoş, bacım cennet furması şey etmiş buraya. Daha bir de dört yaşında. Ya altını üstünü temizleyeyim arkadaşlar. Yerine koyayım. Üf. Yine temizlemedim mi ben burayı? Şunun kokusu hoşuma gidiyor. Şunun kokusu bir şey gitsin diye uğraşıyorum. Şunları kuru vereyim. Eski arkadaşlar. Eski olmasın, eski olsun, temizlik sonuçta. Temizliğimizi yapıyor. Eski ama bir al bir al diye de beni sıkma, bu bize yetiyor yani. O yüzden işte gerek yok fazla mala. Ben zaten karşımdayı sevmiyorum. Ayağım da kayıyor burada. Şurayı da bir süpüreyim. Ondan sonra silmeye başladım. Daha buraya su mu döktünüz?
Ne bileyim.
Vallahi benim vaziyetler ev bon. Aynı Ringo'nun ahırı gibi. Hemen suyu koydun mu? Hı hı. Tamam o suyu dışarıya koy, nerede o boyuna?
Biz de ne yapıyoruz? Mozaik çıktık.
Ha.
Şimdi de perdeleri söktük. Eli süpürdük.
Hı.
Şimdi de camlara geçtik.
Bu perdeyi de çıkartayım Emoş. Bunu da bir yıka, tamam mı?
Kavalmış değil mi?
İs, is ne örür?
Evet. Bizim köpek de öz söktüğümüzü yiyor. Ne zaman, ne zaman şey diyor bizim?
Şu odayı temizleyeyim.
Tamam. Biz ama şap, ablamın odasında yatacağız değil mi?
Hı hı.
Mozaik olup.
Evet. Emoş, sen odayı ben zobayı temizlerken ama doğru ya, ben zobayı temizlerken beni çekeceğim. Tamam sen oraları süpür aynı, mutfağımızın hem yatak odasını hem süpür.
Öbür mozaiği da mı çekeceksin?
O zobayı hiç yakmadık ki Fatma, çıkmam onu.
Çıkma. Zaten geçen oldu taktın onu.
Ee, zor taktık iyi.
Ee? Gametek.
Teyzeleri bakın. Fatma Deren çekiyor ablasını.
Merhaba perde gözüküyor şimdi.
Gözüksün annem, ne olacak?
Kara ya.
Aman ne karası Fatma. Zoba tütüyor diye. Karardı, herkesin evinde yok mu perdesi? Benim gittiğim evlerde ne bileyim hiç de iyi perde yok yani, tertemiz.
Evet. Merhaba niye kararıyor ki bu ev?
Annem bizim ev tutuyor ya ondan.
Hmm. Buradan da tutuyor, buradan da de.
Ee.
Az sonra arabayı çırpacağız.
Hı. Tamam. Bunu sildim Fatmiş.
Sil.
Hı, şimdi de yerlerimizi sileyim. Tamam mı?
Sil. Ben de
Buraya ne bulaştırdım bura?
İstersen bunu da götür.
Neye? Şöyle gideyim. Hı. Şöyle gideyim, perde payı bırakayım. Ay bir de ayağım kaşındı.
Ne?
Huylandım mı ki?
Ne bileyim.
Bunu da çıkartayım da.
Çıkart.
Buna ya da çıkartmasam mı ki?
Bilemedim şu an. Çıkarıp çıkartmama kararsız kararsız kaldım. Şurayı sileyim.
Çıkartabilirsin.
Bu kanepeyi de buraya getireyim. Televizyonun altında da bazen olmuyor da prize iyi oluyor arkadaşlar. <laughs> Ben de priz, yani priz de benim zaafım olduğu için, yani iPhone olduğu için telefonum sürekli şarjım bitiyor.
E, YouTube telefon.
O yüzden yani biz prize aboneyik, sponsor.
YouTube telefonundan çekiyor değil mi kalanda?
Hı hı. Artık YouTube'a özel bir telefonumuz var.
Evet. Sen aldın. Oyun yüklüyor.
Fatma Deren'de bazen oyun yüklüyor teyzeleri.
Evet.
Onun adı YouTube telefonu ya arkadaşlar, şey diyor. Ay, abla diyor, teyzelerim diyor bana kızar mı diyor oyun yüklediğime diyor. Ben de kızmaz. Fatma Deren'dir. Bu arada bir takipçimiz Fatma Deren'e bir miktar e, para göndermiş.
Hı hı.
Onur'la beraber, o kendisini biliyor. Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ee, Onur aradı beni sabah arkadaşlar. Ben de soba çıkar diyordum. Tam işte Merve neredesin, ne yapıyorsun falan diye. O da Uma'ya bakıyormuş. Şey dedi işte Merve böyle böyle benim bir takipçim vardı, sen de takip ediyormuş. Hani e, bana söyledi, bana bir miktar para attı. E, ben de sana atıyorum dedi.
<laughs>
Ben dedim ki olur Onur dedim, ne olacak sanki dedim, at dedim. Yani zaten Onur benim arkadaşım arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok da seviyorum kendisini. Emoş da halıyı katlayamamış, şöyle koymuş canlar. Kusura bakma. Ben bu halıyı şu tarafa alayım. İki büklüm ittim aldım vallahi. Şu kanepeyi de şuraya çekeyim. Ay Fatma bura yine batmış. Nerede mi o?
Ne bileyim. Buradaydı.
Yani bizim evde vallahi sizin evlerde böyle. Bizim ev hiç temiz durmuyor.
Bakın.
<laughs> Işılıyor.
Kameraya bakıyorum. Merhaba, kameraya bakıyorum bir yandan da. Aa, gelmişler.
Kim? Gelmiş mi? E, Emoş! Emoş yürü kapıyı aç kızım, motorcu geldi. Emoş yürü kapıyı aç, motorcu geldi.
Bakacağız.
Arkadaşlar bahçeyi sürdüreceğim da. Ondan sonra babamı arattım. Baba dedim böyle böyle Kasım abinin bahçesini sürüyorlar. Bizim de bahçeyi sürsün dedim.
Aynen.
Sürdüremedik yani. Kar yağdı, ne bileyim ne ördü. Sürdüremedik yani.
Oy oy.
Meyve açtı.
Ben sobayı temizleyene kadar onlar da bah o da bahçeyi sürsün. Bu dokuz ayın çarşambasını bugüne getirdik.
Bakın.
Bekletirdik canlar arkadaşlar. Daha geçen Sunala sürdürüyordu kız bahçesini daha. Anca tava herhalde.
Evet.
Kar yağınca üstüne iyi olur dedi. Zülfiye.
Merhaba sallamıyor.
Kalan Zülfiye burada seneye ekerik. Seneye de ekerik. Zaten Zülfiye yok dedik de zaten Zülfiye'nin Zülfiye'yle doğduyduk. Doğduyduk orayı.
Merhaba doktorları şeyler.
Ne der annem? Hı?
Kapıyı
Bilmiyorum ki bir yarım saatte sürer ya.
yarım saat sürdüydü tartışmanın olasına. Merhaba.
Ey.
Kameraya bakıyorum bir yandan da.
Midem bulandı.
Merhaba bir yandan da kameraya bakıyorum.
Niye kız?
Biri geliyor mu diye.
Ama kim gelecek sende?
Uf.
Sandalyeyi de şuraya koy.
Bakın traktörü çekmiş. Traktörü her gün çekiyor.
Hı hı.
Akşam traktörü bu da. Merhaba gözükmüyorsun.
<clears throat> Niye çek beni, niye gözükmüyor? Buralar topluyorum ben.
<laughs> Çöplere de.
Ben bir temizledim mi gidiyor, ben bir temizlemedim mi yok.
Evet. Merhaba.
Eee.
Birazcık başı çekeyim mi bahçeye?
Bakayım sana.
Bahçelere.
Gözün görsün girdi mi?
Girdi.
Nerede?
Bahçelere çekeyim mi birazcık da? Ne bileyim.
Emoş gitti mi?
Şeydi de gitti.
Niye girdi gitti?
Girdi girdi.
Ha tamam.
O kablo nerede? Kabloya dikkat etsin de babam.
Ne kaplısı?
Düz kablo.
Ara sor kaplı nerede değil, ne bileyim ben.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın.
<laughs> Kız neyine kusura bakma diyorsun? Kız ne bileyim ben amma kaplıya.
Kablo nerede be?
Kız bilmiyorum ki ama bilmediğim bir şeye nasıl yorum yapayım?
Kablo şurada mı nerede?
Aman. Kuyunun kaplısı mı ki?
Duvarda vardı ki.
Neyin kaplısı ki?
Ne bileyim koyun kapısı mı ki?
Bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
Koyun kapısı olabilir. Gitti ben de size şeyler göstereyim. Bu da halamız. Bu da pecemiş. Bu da pecemiş. Burada da televizyonumuzla varmış.
Halıyı da serelim teyzeler bitiyor buranın işi, geç. Ay. Neyse şuraya geç Fatma. Ben de halıyı sereyim. Halıyı da Emoş.
Merhaba parlıyor.
Ha.
Ay ne düştü?
Ne kız o düşe?
Şeyler düştü galiba.
Bu halıyı da süpürmedi Allah bilir. Bari kırgıllayaydı. Yani gerçi halıyı da ben topladım. Emoş'la beraber topladık. Baktım o saramıyor. Kiniktim ben dedim ne?
<laughs> Merhaba koltuğa gitti abi. Ben de ha ben de mutfağımızla ama şey çekeyim mi ben de?
Hı hı.
Ama çıkmıyor değil mi?
Yo çıkar da. Burayı süpürürken de çekelim.
Çıkalım. Tamam.
Tamam. Uh, kız perde de yok anası değişeyim.
Ne bileyim.
Geldi. Böyle oldu arkadaşlar. Artık perdeyi falan takarken mi görüşürük, soba çırparken mi bilmiyorum. Hoşça kalın.
Var. Seni istiyorlar teyze. Ama köpek uyalıyor ya. Bakın bu da partimiz.
Tamam, Fatma diyor ki.
Tarlamızı siliyor. Baba çırparken görüşelim mi ama? Baba çırparken.
Ne?
Baba çırparken görüşelim mi?
Ne?
Baba çırparken görüşelim.
Ha, tamam ha.
Merhaba, bugün açılışı ben mi yapacağım? Hayır, yapmayacağım.
Yo, ortalardasın aynen sen.
Sade pilav.
<laughs> Videonun ortalarında.
Bugünkü menümüzde bizim köyün meşhur domatesli pilavı var.
Göstereyim. Aynen.
Şimdi onu başından yapmadık ama soğanlı biberini kavurdum. Ondan sonra salçasını ekledim. Domates salçasını şişmesin diye domatesin suyunu aşağı attım.
Bulyon attı.
Attım içine.
Aynen.
Çocukların canı çekmiş, ben de yapayım dedim. Altını biraz kısalım. Güzelce kavrulsun.
Cacık yapacağız bir yandan.
Bir salata yapacağım. Bir de sarımsaklı cacık yapacağım.
Aynen.
Bir de turşu.
Turşulu koruk tamam.
Tamam, bugün soba çırpmışlar.
Evet.
Ben de dedim yemeklerini yapayım. Emoş'a sordum, sulu mu yapayım dedim, susuz mu dedim, sulu severim dedi.
Susuz.
<laughs> Bir de susuz var ya.
Susuz. Ee, iyice çekiyor o da.
Ben susuzu şeyde yapıyorum. Normal <laughs> sulu yemeklerin yanında yapınca susuz yapıyorum.
Aynen öyle oluyor.
Sade böyle, sade böyle yapınca sulu yapıyorum. Birazcık şeyler kavrulsun, içi açılsın ki tıkır tıkır gelmesin.
Evet.
Öyle. Ben fazla beceremem ya.
Arkadan olsun ya. Senin varlığın yeter bir şey.
Öyle mi Emoş?
Öyle. <laughs>
Birazcık şey attık, biber attık rengini kızarsın diye. Baharatlarını sonra üstüne atacağım.
Domates attı.
Öyle kavurunca acı gibi geliyor bana baharatı. Tahta kaşık değil bak, Emoş verdi. Bak beni lişlemeyin, <laughs> Emoş'u lişleyin.
Hey.
Güzelce karıştırıyorum.
Alışkanlık ya.
Pilavla bulguru ne kadar da şey yaparsanız diyeyim ben size. Kavurursanız o kadar lezzetli olur. Laf olmaz yani. Kısık ateşte.
<laughs> Laf olmaz.
<laughs> Ne Emoş?
<laughs> Konuş canım.
Konuşmayın mı? Hı. Şöyle.
Bayağı esiyor dışarı.
Evet, bugün soğuk, dün güzeldi.
Bayağı soğuk.
Ayaz var. Ve bunlar bu soğukta soba çırpmışlar.
Bizim soba çırptığımız gün hep öyle oluyor.
Heh, biraz su ekleyelim. Sen pilavı göster.
Tabii. Göstereyim. Şöyle.
Biraz içine bulyon attım.
Aynen. Bayağı güzel görünüyor ama.
Şöyle.
Hı.
Normalde susuz olsaydı iki buçuk bardak yeterdi ama sulu olduğu için suyunu biraz bol dökeceğiz.
Aynen.
Şimdiden söyleyeyim. O kadar suyu niye döktün falan demeyin bana. <laughs> Bizim buranın yemeği böyle.
Heh.
Bize özel.
Bize özel. Hatta bir bardak daha kabul ediyor. Çünkü bulgurunu fazla döktüm. Hani akşam falan da yerler diye.
Evet.
Şöyle. Biraz çorba gibi oldu ama bunu şey çekecek. Şimdi baharatlarını atalım. Biraz tuz atalım. Emoşum tuz şu mu?
Üstünde yazıyoruz abla.
Tamam. Tuz da yetmez gibi ya, dur bakalım. Salça tuzlu muydu?
Salça tuzludur.
Tamam. Bulyon da attık. Dengeler herhalde.
Aynen.
Ondan sonra biraz kimyon atalım. Tabii eskiden bunlar yoktu.
Karabiber.
Normal yapıyordu annemiz de. Şöyle hafif atayım. <laughs> Çok da atmayın. O zaman tadı şeyin önüne geçiyor. Ondan sonra şöyle.
Domatesin tadı gelmiyor öyle ya.
Zaten kış domatesi ya, pek tadının geleceğini de zannetmiyorum.
Yazın nasıl güzel olur.
Yazın böyle eşki eşki sade ekmekle yiyeceğin çok güzel olur.
Yanına da yoğurt üf.
Bu da çok güzelmiş.
<laughs> He, hediye.
Ay tamam. Şimdiki şeylerimizi doğradık. Ben şurayı bir yandan toplayayım ki lişlenmeyelim.
Ben de toplardım da neyse.
Dur şey yapayım, toplayayım. Ondan sonra marullarımızı yaptık. Domatesimizi zaten önceden doğramıştık.
Şöyle koyayım.
Şöyle bir dökelim. Ana baba usulü.
<laughs>
Çoban salatası yani. Bunu anlatmama gerek yok. <laughs> Bir tane soğan doğrayalım.
He, doğru.
Çocuklar da yerse soğanı az doğrayalım.
Merve de yemiyor ablam.
Vallahi ben şu an kaldım burada.
Midesinden rahatsız ya.
Ha, aynen. De şey, soba çıkmışlar ya. Üstünü başını temizliyor.
Aynen.
Soğanı bir yıkayayım. Şöyle şuraya koyayım. Şurayı bir toplayayım.
Toplarım ben ya.
Şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Soğanlarımızı alalım.
Çöp dolmuş. <laughs> Evet.
Çöpümüz dolmuş.
<laughs>
Yeri de dökülmüş, onu da alayım. Kapak yok muydu Ema şunun üstüne?
Zülfiye abla şu arada var.
Arada mı var?
Şu tavanın altına bak.
Nerede? Ha şurada.
Ha, tam orada.
Tamam. Şimdi bunun altını biraz açayım. Şey var mıydı Emoş?
Ne?
Sana ya. Dur bakayım.
Sana ya bitti mi bilmem gibi bak hele.
Şöyle azıcık üstüne yapsam güzel olur.
Şu kenarda var.
Heh.
Açılmış.
Dur.
<laughs> Bizim baba çok sever sana ya ya.
Güzel olur.
Ee,
Şu bıçağımızı da şöyle. Zaten salata doğradım. Şöyle şuradan şöyle birazcık kopartayım.
sana ya güzel ya.
Normalde kavururken yapacaktım da.
Olsun falan.
Öyle de olur. Heh.
<laughs> Ay.
Tamam.
Şunu alayım. E ben burada yalnız kaldım. Merve nerede?
Az sonra kapatırım, yardım ederim ben sana.
Tamam. Kapı yardımlıktan değil kız. Şurayı batırdım.
Yalnızlıktan mı?
<laughs> Aynen. Ay emoş.
<laughs> Ya, yalnızlık güzel ya.
Kaldım ben burada. Güzel mi?
Ben seviyorum yalnızlığı.
Yalnızlık güzel de insan gene de sırdaş istiyor Emoş.
O olsun, kendine sırdaş alacaksın ya.
Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Aynen öyle.
Yalnızlık.
Alışacağım bir şekilde ya.
Yalnızlık güzel bir şeydir. Her zaman olmasa da. Ama ben
Kafa dinleniyor, güzel oluyor. Ben seviyorum.
kafa dengi insanlar olmadığı sürece yalnızlığı severim. Ama kafa dengi insanlar olduğunda sevmiyorum Emoş.
<laughs>
Heh. Bunları doğruyorum. Fazla dediğim gibi soğan doğramıyorum ki çocuklar, benim kız yemez yani. Fatma yer de.
Fatma her şeyi yer ya.
Benim kız birazcık değişik.
<laughs> Olsun.
Heh, bunu da buraya koyalım. Şurayı da bir daha sileyim. Şu bardağımızı da koyalım Emoş. Şöyle.
Ne kadar bardak var.
Şu suyumuzu da şu tarafa koyalım. Ondan sonra yağımızı da şuradan şöyle alalım. Şunları da böyle yapalım. Durmuyor Emoş.
Öyle.
Heh. Şöyle.
Sana da zahmet oldu.
Kız ne zahmeti, manyak mısın?
Vallahi. <laughs> Genelde ben yapıyorum da değişime gitti.
Heh. Şunun altını birazcık şey yapayım da açayım da kaynayınca kısalım.
Aynen.
Yalnız var ya, su kesiyor. Vallahi kesiyor.
İşte. Çok soğuk ya.
Ta Antalya'dan gelince böyle.
Böyle oluyor. <laughs>
Ay. Çıkıyor mu Emoş bu?
Orası değil ya.
Biraz sert yaptık ya. Heh.
Takılma yeri yok.
Tamam, şöyle şurayı da alayım. Şurada şöyle. Hı. Tamam, pilavımız kaynıyor. Pilavımızı göster istersen. Şurada salatamız biraz sonra e, yağını, sirkesini, limon dökeceğim. Şimdi dökersem şey yapar. E, yeşillikler.
Şöyle göstereyim.
Aynen. Biraz sulu oluyor. Sulu istediğimiz için.
Güzel güzel. Güzel.
Öyle pişince inşallah görüşürüz.